Burası Bursa'nın Orhaneli ilçesine bağlı sekiz yüz seksen rakımlı Söğüt köyünün hemen karşısındaki yamaçlar. Bulunduğumuz yerde on sekiz dönüm toplam arazi alanına sahip yeni yaptığımız Blueberry yaban mersini projemiz. Burada beş ayrı çeşit
Vallahi yüz liraya almıştım.
yaban mersini saksıda yetiştirilmek üzere ekimi yapıldı.
Çünkü
Tamamı saksıda damlama sulama ve otomasyon sistemiyle sulanan, bütün sistemin güneş enerjisiyle beslendiği
Ben kapıyı da götüreceğim.
bir sistem haline geldi. Bölge Küçük Orhan, Demirciler, Hacı Ahmet, Danışment, bu köylerin tam ortasında Orhaneli Harmancık yolu üzerinde ana yola cepheli bir bölge.
Aynen.